Yalnız kurtlar Çeçen savaşçıların hepsini kapsamıyor. Çeçenistan'da toplam 6-7 bin civarında savaşçı var. Ama bunlardan sadece birkaç yüzü yalnız kurt.
1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından eski Sovyet Generali Çağar Dudayev, Çeçen İçkerya Cumhuriyeti'ni ilan etti. Bu durumdan memnun olmayan Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin 3 Aralık 94 tarihinde Grozny'deki başkanlık sarayını bombalattı.
Tough time when I was young, when I remember that stuff, it was after the war.
11 Aralık 94 sabahı ise Rus tankları Çeçenistan topraklarına girmişti ve 1. Çeçen Savaşı böylece başladı.
Come to this world <laughs> when it's World War.
Bu olaylar yaşanırken 1994 yılının Mayıs ayında Khamzat Chimaev dünyaya geldi. Bütün dünya savaşın kısa süre içerisinde bitmesini bekliyordu. Ancak Rusya Çeçen tarafında inanılmaz bir direnişle karşılaştı.
Dünya Çeçen direnişçilerin yenildiğini düşünürken inanılmaz bir haberle sarsıldı. Çeçenler Rus ablukasını yarmıştı. Üstelik rehineleri de yanlarına alarak. İşte dünya yalnız kurtlarla o sabah tanıştı. Peki kim bu yalnız kurtlar?
Belki Khamzatın ileride lakabını alırken esinleneceği Yalnız Kurtlar savaşın seyrinin değişmesinde bir numaralı faktördü. Rusya bugün Ukrayna'da olduğu gibi Çeçenistan'da da bataklığa saplandı. 1996 yılında Çeçenistan kısmen başarılı oldu ve geçici bir barış sağlandı. Ancak 99 yılında tekrar patlak verecek savaş 2009'a kadar devam edecekti.
Güçlü Rus ordusunun en seçkin birlikleri 4 gün boyunca köye bomba yağdırdı. Amaç rehineleri kurtarmaktı. Ama 4. günün sabahı köy yerle bir olmuştu.
My friends find and they get killed. Many kids die like that, and yeah, I was everywhere military, like come to your house and check your house and everything.
Bu da demek oluyor ki Khamzatın bütün çocukluğu savaş atmosferinde geçecekti ve Khamzat bu savaşın etkisinden asla kurtulamayacaktı.
Because I'm sometimes a crazy guy. <laughs>
Khamzat Chimaev.
The only people who can stop me, they him.
Ancak abisi Khamzatın her zaman doğru yolda olmasını sağladı ve bugün geldiği yer ona borçlu.
If that was my big brother, maybe I was in some jail somewhere, I don't know.
Khamzat çocukluğunda tabii ki Çeçenistan'daki her çocuk gibi güreş salonuna gidiyordu.
And traditional sport in my village is wrestling. If you don't do wrestling when you were a kid, they say like we joke with the guys who don't come to the training, you girl, like, you know.
Khamzat 18 yaşına kadar Çeçenistan'da başta güreş olmak üzere birçok alanda dövüşmeye devam etti. 18 yaşına geldiğinde ise kaderini değiştirecek olan ülkeye, yani İsveç'e taşınacaktı.
Khamzat İsveç'teki güreş salonlarında güreşmeye devam etti. 2016, 2017 ve 2018 yıllarında 86 kilogramda İsveç Ulusal Güreş Ligi'nde şampiyon olmayı başardı. Ancak bir adam Khamzatın MMA'ye geçmesi için kafasının içine girecekti.
Then talk about that so you believed that the money could be there for you when you saw Conor McGregor fight.
The most Hated featherweight fight.
What happened with that?
I see the guys like knock him out.
Smiling.
I was thinking, and if he makes that money, why not me?
Khamzat 2017 yılında All Star Gym'de MMA antrenmanlarına başladı. Salonda başta Jon Jones ile iki kez karşılaşmış Alexander Gustafsson olmak üzere birçok UFC dövüşçüsü vardı.
I think part of the reason he went to that gym was because of you, right?
Khamzatın gelişim kaydetmesi için müthiş bir şanstı.
Started to spar with me and all the light heavyweight guys and all the heavyweight guys. I don't know, nowadays 30 kilos less than me or 20 kilos less than me, I don't know, but this guy is going at it.
Who do you enjoy training with?
We train always together with Alex. It's one of the legends in the sport.
Ve Khamzat bu şansı kullanmak için salonda yatıp kalkıyordu. Burada mecaz yapmıyorum. Khamzat gerçekten geceleri salonda yatıyordu.
Almost 3 years.
2 years in that room.
Yeah.
What was that like?
Like old home. <laughs>
Khamzat antrenmanlara başlamasının ardından bir yıl içerisinde 3 amatör MMA karşılaşmasına çıktı ve hepsinde rakiplerini bitirdi. 2018 yılında ise İsveç'teki yerel liglerde profesyonel MMA başlangıcını yaptı. Profesyonelde çıktığı ilk iki maçında da rakiplerini bitirdi ve çabuk bir şekilde dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Bahreyn kuruluşlu bir MMA ligi olan Brave FC henüz ikinci maçında Khamzat'a kontrat teklifini sundu.
Oh! Chimaev drops him. That hand power. Oh, big hammer fist. That's it.
It's all over.
By way of Chechnya, give it up for Khamzat Borz Chimaev.
Alex Carroll popped back up to his feet, but that was a big shot landed by Khamzat Chimaev.
By Khamzat.
Ilir Latifi and
Manuwa at the All Stars Training Center in Stockholm, Sweden.
All right, thank you, Megan.
Khamzat Brave FC'de sadece 5 ayda çıktığı 3 maçı da kazanmıştı. Özellikle İkram Aliskerov bitirişi MMA sayfalarında editlerden düşmüyordu. Ve bu yalnız kurt büyük patronun dikkatini çekmişti.
I've been in this game my whole life. I've never seen anything like him.
UFC Khamzat ile 2020 yılının başında kontrat imzaladı. Pandemiden dolayı UFC sağlam maçları ayarlamakta zorlanıyordu. Ancak Khamzat UFC'yi kurtaran adam olacaktı.
Stance in black, Khamzat.
Oh! That though, a beautiful head kick straight into a double leg. I mean, my word. There's the tap.
Khamzat Chimaev by submission.
Don't know, but I can fight after 1 hour, maybe. If you give me one fight, if somebody injured, just tell me.
The welterweight division, and straight away.
Just want to say that.
Stop, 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 stop. It's another win for Khamzat Chimaev.
Everybody, I'm gonna smash everybody. How many fighters in the MMA division? I'm gonna smash all the whole division.
Not the most special guy that I've ever come across. And he kept telling me leading up to this fight, you think I'm a wrestler. You think I'm a wrestler. Wait till you see my hands. Holy he <laughs> wasn't lying.
Oh! Just like that, Khamzat Chimaev, one and done.
Khamzat Chimaev UFC'deki ilk galibiyetinden 10 gün sonra ikinci maçına, 66 gün sonra ise 3. maçına çıktı ve 66 günde 3 maç kazanarak kırılması belki de imkansız bir rekora imza attı. Pandemi döneminde maç bulmakta zorlanan UFC için Khamzat adeta bir ilaç olmuştu. Merchant galibiyetinden 2 ay sonrası için UFC Khamzat'ın karşısına yükselen yıldızlarından biri olan Leon Edwards'ı çıkarmaya karar verdi. Ancak hem Khamzat hem de Leon Edwards maçtan önce Covid'e yakalanınca maç iptal edildi. Khamzat uzun süre boyunca Covid yüzünden antrenmanlardan uzak kaldı ve sürpriz bir şekilde emeklilik kararını açıkladı. Emeklilik nedeni olarak Covid'in vücudunda ağır hasar bıraktığını söylemişti. Ancak gerçeği yıllar sonra açıklayacaktı.
Like, I know one time you said that you wanted to retire. Like,
You know, that time when I said that, doctor said to me, come in there, you have a cancer, man.
Ancak doktor yanlış teşhis koymuştu. Khamzat kanser olmadığını öğrendikten sonra geri döndü ve 30 Ekim'de Abu Dhabi'de ilk defa sıralamadan biriyle karşı karşıya gelecekti. Favori tabii ki Khamzat Chimaev'di. Ancak kimse Khamzat'tan böyle dominant bir performans beklemiyordu.
When I spoke to him earlier this week, Khamzat said to me unequivocally, Smash is back.
Nice job by Chimaev. Oh my goodness. He's talking to Dana. Oh my goodness.
Fight the hand, DC.
It's over. It's over, Paul. It's over.
That's it. Is it. 10-0. The hype is real.
Peki hype treni gerçekten gerçek miydi? Evet, Li Jingliang iyi bir galibiyetti ama bunu anlamamız için yeterli değildi.
You are proven to be a problem for everybody you're in the octagon with. Who would you like to see next when you step into the octagon?
Everybody, everybody. I come here for everybody. Kill everybody. I'm the champ. I'm the king. Kill everybody.
Ancak herkes Khamzat'la dövüşmekten çekiniyordu. Bir kişi hariç. Sıralamada 3. sırada olmasına rağmen Gilbert Burns Khamzat maçını kabul etti. Evet, risk büyüktü. Ancak kazanırsa ödül de büyük olacaktı. Khamzat ilk defa elit seviye bir isimle kafese girecekti. Son yıllarda UFC'de en çok heyecanlandığım maçlardan biri bu maçtı. Çünkü Conor'dan sonra UFC'nin ikinci süperstarının gerçek olup olmadığını anlayacaktık. Khamzat bu sefer rakibini kolayca bitiremedi. Khamzat'ın çenesinin test edildiği 15 dakikalık bir it dalaşı izledik.
What a fight! Khamzat Chimaev and Gilbert Burns go the full 15.
Ve hakemlerin ortak kararıyla Khamzat Chimaev maçı kazandı. Aslında Khamzat maç planına sadık kalsa ve koçunu dinlese daha rahat bir galibiyet alacaktı. Ancak Khamzat Khamzat yapan da zaten buydu. Khamzat için sırada kemer maçı vardı. Ancak kemer maçından önce son bir engel daha kalmıştı.
You guys already know what it is. Real G's come from California, America, motherfucker.
Dana White yıldız adaylarına yaptığı kıyağı Khamzat'a da yapmıştı. Yükselişteki popüler isimlerin karşısına emekliliğe yaklaşmış eski yıldızları veriyordu. Hem yıldız adayı maçı kazanıyor hem de eski bir yıldızı yenerek popülerliğini daha da arttırıyordu. Ancak Khamzat burada her şeyi mahvetti. Basın konferansı başlamadan önce sahne arkasında kavga çıkardı ve basın konferansı bu yüzden iptal oldu. Tartı günü geldiğinde ise kiloyu kaçırmak bir yana tartıya 3 kilo fazla çıktı. Kilo kesmeye bile niyetlenmiş gibi gözükmüyordu. Bunun yanı sıra tartıda herkese küfürler savuruyordu. Karttaki 3 eşleşme değişti ve Khamzat'ın yeni rakibi Kevin Holland oldu. Bütün salon Khamzat'a tepkili olmasına rağmen Li Jingliang'a yaptığı gibi Holland'ı da birkaç dakika içerisinde kolayca bitirdi ve maç sonu röportajında küfürler savurmaya devam etti.
Chimaev. Hey, so what now? Say something! So what now? I all you boys! This is Chechnya.
Eylül 2022'deki bu maçın ardından Khamzat bir sene dövüşmeyecekti. Bu sırada UFC ile ne gibi sorunlar oldu bilmiyoruz ama Khamzat'a bir türlü maç ayarlanmıyordu. Ve daha sonra Khamzat'ın bir üst siklete yani middleweight'e çıktığı söylentileri başladı. Yaz ayında Khamzat'ın yeni sikletindeki rakibi açıklandı. Paulo Costa. Maç öncesi iki taraf da birbiriyle ciddi trash talk'a girdi. Maçın hype'ı yüksekti. Ancak Paulo Costa maça kısa süre kala sakatlık yüzünden çekildi. UFC 294 Dana White için büyük bir karttı ve Khamzat'ın karşısına sağlam bir rakip vermeliydi.
Is hurt, you know, all the rumors that are flying around, we got it done. So the number 4 welterweight in the world, Khamzat Chimaev, is moving up the middleweight, and he will face the number 1 welterweight in the world, Kamaru Usman.
Belki welterweight kemeri için kafese girecek iki isim Khamzat'ın kiloyu tutturamaması, Usman'ın ise bir dakika kala elindeki kemeri Leon Edwards'a kaybetmesiyle bir üst siklette karşı karşıya gelecekti. Son dakika değişikliğiyle maç daha da büyümüştü ve hype yükselmişti. Bu noktada hype trenine benim de atlamam lazımdı. Conor McGregor'ın prime zamanında bir lise öğrencisiydim ve canlı izleme şansını bulamadım. Ancak Khamzat Chimaev'i kaçıramazdım.
Khamzat eski şampiyona karşı sağlam bir oyunla bir kez daha galip gelmişti. Maç sonu röportajında Khamzat, Kevin Holland maçının aksine çok duygusal bir röportaj yaptı. Filistin'de ölen çocuklara değindi ve barış mesajları verdi. Bir maç önce küfürler savuran adam gitmiş, yerine farklı biri gelmişti. Aslında videonun başına dönersek Khamzatın söylediği gibi Khamzat bazen biraz çılgın olabiliyor ve abisi gibi birinin onu kontrol etmesine ihtiyacı var. Aslında bütün çocukluğu savaşın içinde geçmiş biri için gayet normal. Ancak son bir yılda Khamzat'a fazla yüklenildi. Özellikle Diaz maçında kiloyu tutturamaması ve bir yıl dövüşmemesi çok eleştirildi. Şunu unutmamak lazım. Bu adam bir Habib ya da bir Conor değil. Farklı bir hikayesi var. Başkalarıyla karşılaştırmak yerine Khamzat olduğunu kabul etmemiz lazım. Henüz hala 29 yaşında ve bir yıl içerisinde şampiyon olup UFC'nin en özel şampiyonlarından biri olacağına benim inancım tam.